Başkanım, e, nasıl gidiyor? on dört Mayıs'a az kaldı. E, Sayın Yakup Otgöz'le köy köy, mahalle mahalle, e, hemen hemen e, bütün dağ eteklerini bile dolaştınız. Durum nasıl size göre?
Evet, Allah'ın izniyle AK Parti bugüne kadar almış olduğu en yüksek oy oranıyla Muğla'da e, ipi göğüslemek için tüm ekibiyle, tüm teşkilatlarıyla e, inanmış bir şekilde kadrolarıyla sahada. Allah'ın izni Muğla halkının teveccühleriyle inşallah Muğla'da en yüksek oyu almış birinci parti olarak çıkmayı hedefliyoruz. Bu hedefimiz için de elimizden geldiği kadar gece gündüz sahada çalışmaya devam ediyoruz. Ancak Cumhuriyet tarihinin en kısa e, seçim çalışmasını yapıyoruz. Çok yoğun, yoğun, evet.
Tabii asrın deprem felaketi vardı.
Deprem felaketiyle e, bağlantılı olarak çok kısa bir dönem, Ramazan münasebetiyle de e, çalışmalar kısıtlıydı.
Gürültü yok, hiçbir şey yok.
Bayram sonrası e, sabah sekizlerde başlayıp gece yarılarına kadar devam eden bir tempoda e, elimizin erdiği, dilimizin döndüğü kadar daha çok insanımıza ulaşıp e, ama şunu görüyorum, vatandaşımız bilinçli. Bu yirmi yıllık kazanımların e, kaybolmaması, istikrarın sürmesi için bize de aslında çok fazla bir iş düşmüyor. E, vatandaş tercihini yapmış, kararını vermiş. E, bu noktada ben e, bu seçimin Fethiye'mize, Muğla'mıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Evet başkanım. Başkanım, e, özellikle de e, gördüğümüz kadarıyla e, bu H D P, P K K, altılı masa şikayetlerini de sahada duyuyorsunuz.
Şimdi e, altı artı bir yedili masa.
Duydunuz mu?
E, aynı zamanda e, halkımız bunu dediğim gibi az önce hani ben detaya girmemiştim ama halkımız her şeyin bilincinde. E, yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısıyla ki kendi beyanları olduğu için söylüyorum. Bir Cumhurbaşkanı yardımcısının dediği olmazsa kriz çıkar, masa devrilir, seçime gidilir. Bunlar e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olması belirlenen kişilerin sözleri. E, böyle bir ortamda vatandaşımız zaten e, dediğim gibi hani çok siyasi söylemlere girmek istemiyorum. Her şeyin farkında. E, neyin ne olduğunu biliyor.
Vatandaş sizlere söylüyor değil mi bunları?
Vatandaş bizlere bunları söylüyor. Hatta ben hani çok samimi bir şekilde bugüne kadar işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'ye ya da farklı partilere oy verdim. Ancak bu manada e, H D P'nin açıkça destek verdiği e, bir yapının içerisinde olmayı kendime yediremem. Bunu izah edemem. Dolayısıyla bugün oyum Tayyip Erdoğan'a, bugün oyum AK Parti'ye diye zaten gittiğimiz bölgelerde vatandaşlarımız çok net bir şekilde bu beyanları bize iletiyorlar.
Kolay gelsin başkanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.